Merhabalar. Baş dönmeleriyle ilgili bugün nöroloji polikliniğe gelen hastalarla ilgili konuşmak istiyorum. Baş dönmeleri genelde iç kulak problemleri ve denge bozuklukları, migren, düşük tansiyon, yüksek tansiyon, bunun dışında iç kulak iltihabı, kansızlık dediğimiz, anemi dediğimiz durumlar, stres, kaygı bozuklukları nedeniyle birçok farklı nedenlerle oluşabilen bir olgu. Baş dönmesi sırasında hepimiz hayatımızın bir döneminde bir baş dönmesi hissetmişizdir. Genelde yer sanki kayıyormuş gibi ya da etrafımızdaki eşyalar dönüyormuş gibi hastalar hisseder. Bunun ziyadesinde baş dönmesi sırasında hareket etmemek, odak noktamızı sabit tutmak ve rahat bir şekilde oturmak baş dönmesinin sabitlenmesinde yardımcı olabilir. Baş dönmesi ne iyi gelir? Baş dönmesini hafifletmek için özellikle su içmek, gözleri kapatmak, derin derin nefes almak ve odak noktamızı sabit tutup doktor tavsiye ettiği ilaçları kullanmak baş dönmesine iyi gelebilir. Bunun için baş dönmesi hissederseniz ve bunun süregen olduğuna inanırsanız mutlaka nöroloji polikliniğine başvurmanız gerekmekte. Size sağlıklı günler dilerim.